Şimdi şimdi bir denizin kenarındayız farz Anlatacaklarım var gözlerine. Biraz bana bak. Çok dağıldım ben. Topla beni biraz. Ben bilmiyorum azalmalarındayım ömrümün. Çoğalmak nasıl mümkün? Bilmiyorum. Kime ne öğrettiysem, kime ne verdiysem hepsinden mahrumum şimdi. Gözlerim uzaklarda. Tenim yasaklarda. Kalbim parmaklıklar ardında. Birikiyorum bir şeyleri ama... Bilmiyorum. Seni unutmak da varmış kaderde. Vazgeçtim diye biliyorum artık kendime. Senden vazgeçip seni ellere kendimi bilinmeyenlere teslim etmek işte adı ne bilmiyorum. Bir şarkı çalıyor ucuz kulaklığımda. Bir şarkı söylüyorum elimde gitarımla bu kadar uzakken sana, bu kadar yakınken bu kadar uzağa Hem şarkılar dilsiz hem şiirler sar, hem ben saçma sapan Üstelik her şey talan, baştan başa her yalan Senden her kalan, böyle biçimsiz duruyor işte üstünde Sen topla, topla da nereye koy, inan bilmiyorum bunun adı hayat, bunun adı nefes almak, adı yaşamak, koparak sonsuz bir bilinmezliğin düğüm çemberinden, dünya denen kara parçasında denizler içerisinde kaybolarak yaşamak, seni göndereni de neden geldiğini de unutmak, üstelik bahanesini sen koymak, üstelik hiç günah üstlenmeden bütün suçu senin üstüne atmak, her şeyi biliyorum ama bunun adı ne bilmiyorum. Çok gözler var bana bakıyorlar. Senin gibi senden gibi gülümSüyorum inan hepsine sonra durup durup diyorum kendime beni anladığını sandığım anlardan ibaretti seni sevmelerim sen Maria... beni hiç anlamamışsın ben seni hiç sevmemişim teselli veriyorum kendime dipsiz dipsiz kimi kandırıyorsun sen sevmez de gidersen adına bitti diyorsun. Sen seversen o giderse bu sefer de aşk diyorsun. Yanıp cayır cayır tutuşuyorsun. Kiminle oynuyorsun? Kime ne anlatıyorsun? Bak bunları da biliyorum mesela ama hala bu içimdeki kim? Bu her sabah benimle uyanan ne? Cık, bilmiyorum. Tamam aldattım seni defalarca. Ve sevdim senden sonra hatta. Kendimi sevdim. Sonra seni bir daha sevdim olmadı. Sana benzeyen herkesi sevdim o da olmadı. Sana bakanları sevdim yine mi olmadı? Seni gören tüm gözleri, sana konuşan tüm dilleri, seni anlayan tüm gönülleri sevdim. İnan çare değildi, yetmedi. Sonra seni yaradanı sevdim. Seni yaradanı. İnan senin de veremeyeceğin bir sevgiydi. İşte tamam bu dedim ama hala bunca şiirin içine, bunca sen koymaya sebep ne inan bilmiyorum. Ben öyle döküldüm avuçlarından, öyle itiraf ettim seni kendime, öyle kabullendim bunca yenilgiyi. Durmadım, yürüdüm de durmadan, bilmediklerimi de öğrendim, bildiklerimi de unuttum zaman zaman. Hiç pişman olmadım hiçbir şeyden hiçbir zaman. Yine de belki sana benzer diye şu duman bir daha bir daha yaktım usanmadan. Velhasıl uzatmadan biliyorum ne adın var artık ne adını ben gibi güzel söyleyecek bir dil. Biliyorum nefsini, sırrını, zırhını kendimin. Biliyorum hıfsını, hatrını, hatırasını kalbim. Biliyorum kadrini, hükmünü, cürmünü senin ama ne paha eder bu ne pay çıkarırım kendime ne zaman azat edersin bu kalbi kalplere? Delikanlılığım, ömrüm, gönlüm ve tüm sözüm üstüne yemin ederim. Bilmiyorum. Bilemiyorum. bir gün döneceksin yalan Duracak bu kalbim artık inan Ne hatası suç bu bana I'm <laughs> not Oh, yes.